Evet çocuklarım, İstiklal Marşımızın yazılış hikayesini, ne gibi süreçlerden geçtiğini şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Başlıyoruz. Çocuklar, bu Ali. Tam bir kitap kurdu. O kadar çok seviyor ki kitap okumayı. Çantasında da bir kitabı var, elinde de bir kitabı var. Okuldan çıkmış evine gidiyor. Öğretmenimin verdiği kitapları bir an önce bitirmem lazım diyor Ali. En sevdiğim şair olan Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızı nasıl yazdığını okuyacağım daha demiş. Ali evine gelmiş. İştahla başlamış yeni kitabına. Ne de olsa konu İstiklal Marşı'ymış. Haydi biz de başlayalım o zaman okumaya. Çocuklar, meclisimiz 23 Nisan 1920 günü açılmış, İstiklal Savaşımız başlamıştı. Ordularımız düşmanlarla savaşmaktaydı. Meclisimiz bu ortamda yeni kurulan Türk Devleti için bir marş hazırlatmak istiyordu. 1920 yılı sonlarında bir şiir yarışması düzenlendi bunun için. Yarışmaya katılanlara toplam 6 ay süre verildi. Yarışmaya toplam 724 tane şiir gönderilmiş. Ne kadar fazla değil mi? Ama sadece içlerinden 6 şiir elemeye geçmiş çocuklar. Yarışmayı kazanan şaire, yani şair demek şiiri yazan kişi, 500 lira ödül konulmuş. O sırada Milli Eğitim Bakanı olan Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif Ersoy'dan da bir şiir yazmasını istemiş. Çünkü inanıyormuş onun güzel bir marş hazırlayacağına. Mehmet Akif Bey milli marş parayla yazılamaz deyip reddetmiş. Fakat Hamdullah Bey'in ısrarı üzerine yarışmaya girmeyi kabul etmiş çocuklar. Tabii ki ödülü almamak şartıyla. Mehmet Akif Bey şiiri yazmış, Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim etmiş. Takvimler 12 Mart'ı gösteriyormuş. İstiklal Marşımız oy birliğiyle kabul edilmiş. Para ödülünü vermek üzere meclis yetkililerimiz Mehmet Akif Bey'in yanına gelmişler. Ödülü kabul etmemiş ama. Ne yapmış biliyor musunuz? Yoğun ısrarlar üzerine meclis yetkilileri para ödülünü Mehmet Akif Bey'e zorla veriyor. Ama sonra o para ödülünü hastanede yatan gazilerimize bağışlıyor çocuklar. İşte siz böyle bir milletin evladısınız. İyilikten, doğruluktan, milli değerlerinizden asla vazgeçmeyin. Peki bizim Ali ne düşünüyor bu konu hakkında? Hadi bakalım. Ali okudukları karşısında çok duygulandı ve oldukça şaşırdı. Dedi ki, vay be, benim ne şanlı bir tarihim varmış. Soru cevap etkinliğinde görüşürüz çocuklarım. Unutmayın, bu videodan sorumlusunuz.